Merhaba arkadaşlar, özet videoya hoş geldiniz. Bunlar biliyorsunuz ipucu, üç dört dakikalık videolar. Baştan sona dikkatli izleyin. Bir iki tane de soru çözeceğim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın sizden ricam. Beğenerek destek olabilirsiniz bana. Arkadaşlar ilk yardım. Sınavda çıkan en püf noktaları bunlar. Ani olarak ortaya çıkan hastalık veya yaralanma durumu. Bakın ani. Burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Yaralanma durumunda kişinin hayatını korumak, sağlık durumunun kötüleşmesini önlemek, iyileşmeye destek amacıyla. Olay yerindeki mevcut imkanlarla hızlı, etkili, ilaçsız. Şu altını çizdiğim yerler banko her sınavda gelir arkadaşlar. Hayatı korumak, bakın sağlık durumunun kötüleşmesini önlemek, destek olmak iyileşmeye, olay yerindeki mevcut imkanlarla hızlı, etkili, ilaçsız. Amacı neymiş bunun? Amacı hayatı korumak, kötüleşmeyi önlemek, iyileşmeye destek olmak. Şurada da vardı, tanımın içerisinde var zaten. İlk yardımın ilkelerinden de bahsedeyim kısaca. Üç temel ilkesi var. Koruma, kurtarma, bildirme. Sınavda çıkıyor. Kazazedeyi koruma adı üstünde bir koru. Onu koru. Güvenli bir yere al. Kurtarma ne? Kazazedeyi kurtarmak, değerlendirmek, hayat kurtarıcı uygulamalar yapmak. Biraz sonra göreceğiniz daha detaylı. Bilgilendirme ise adı üstünde bilgi ver. Kime bilgi ver? yüz on ikiyi ara. Bakın koruma, kurtarma, bildirme. Bunlardan sınav sorusu kesinlikle gelir. Bu videomuz özet, zaten uzun halini anlatıyorum kanalda. Bu ilk yardım temel ilkesi üç tane demiştik. Bakın baş harflerinden bu kabağı niye buraya koydum? Aklınızda kalsın diye. Yani kabak kelimesinin baş harflerini birleştirirsek K B K oluşuyor. K koruma, B bildirme, kurtarma. Bu da fotoğraf. Korumak için ne yaparsın? Bir trafik kazası gördün, önüne reflektör koyarsın. Üçgen reflektör. Bu ne olur? Yeni kazanın oluşmasını engeller. yüz on ikiyi aramak, bildirme adı üstünde bildir. Bu nedir? Kurtarma. Kurtarmada da yukarıda ne diyordu? Olay yeri, bak kazazedeyi kurtarmak, değerlendirmek, hayat kurtarıcı uygulamalar yapmak. Yani işte turnike yaparsın, suni solunum yaparsın, kalp masajı yaparsın, adı üstünde kurtarmak için. Ağır yaralıyı kurtarmak için. Şimdi birkaç tane soru üzerinde de anlatalım, bitirelim. dört dakikayı geçmeyecek video. En başta da söylediğim gibi özetin özetidir arkadaşlar. Sınavda çıkacak püf noktalardır bu videolar. Eğer bu tür püf noktaları kısa videolar izlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmına da püf noktası videolarının linkini koydum. Şimdi sorulara bakacak olursak mesela adam ne sormuş? Olay yerindeki araç sürücüsü ilk yardımın temel uygulamalarından hangisini gerçekleştirmektedir? Bu bir animasyonlu soru. Animasyonumuzu oynatalım. Eski bir animasyonlu soru fakat çıkabilir. Bakın ne yapıyor bu adam? Telefonla birini arıyor bir kaza sonucu. O zaman neydi? Bildiriyor. Bir yerlere kazayı bildiriyor. Cevap nedir? Bildirme. Sınavda bize tam tersini sorarsa olay yerindeki kazazededir. Mesela bakın. Üçgen reflektör koymasındaki amacı nedir bu kazada der. Burada bildirmeyi sormuş ama adamlar soruyu sürekli değiştirdiği için Milli Eğitim ne yapar? Buraya üçgen reflektör koyulmasının amacı neydi?
Hemen ne diyordu? Bakın burada gördünüz mü? Neydi? Koruma. Bunu da sorabilir. Soruları ezberlemeyin, mantığını ezberleyin. Onun haricinde bakalım. Ona geçmeden önce kısa bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar bir yerde koruma ya da bildirme, kurtarmadan hepsinden önce ilk yardım yapacak kişi kendi güvenliğini ön almalıdır. Yani birine ilk yardım yapmadan önce kendi can güvenliğinizi güvenlik şeyi altına almalısınız, garanti altına. Biz de buna ne diyoruz? Önce can sonra canan. Önce kendi canını koru, sonra başkalarının canını kurtarmaya çalış. Önce can sonra canan. Trafik kazalarında müdahalede ilk yardım birinci adımı nedir? Tıbbi yardım istemek, yaralının araçtan çıkartılması, yaralının hemen hastaneye taşınması, trafikte can ve güvenliğinin sağlanması. Bu hangi adımda? D seçeneği, can güvenliğini sağlıyoruz. Ne yapıyoruz? Üçgen reflektör koyarsın, farklı önlemler alırsın. Mesela araba devrilecektir. Devrilmemesi için önlem alırsın. Ya da aracın yangın tehlikesi vardır, önlem alırsın. Bunların hepsi korumaya giriyor. Olay yerinde olası tehlikenin belirlenerek güvenli bir çevrenin oluşturulması işlemi bakın. Güvenli çevre az önce söyledim. Hangi basamakta? Korumada. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. Bakın. En önemli işlemi olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirlemek. Güvenli bir ortam oluşturmak. Cevap nedir? Koruma. Kaza yerine ulaşan ilk yardımcının öncelikle yapması gereken nedir? Yaralıları belirlemek, yaralıları araçtan çıkartmak, kaza, kaza yetkililere haber vermek, kişinin kendi ve yaralıların güvenliğini sağlamak. Cevap nedir? D seçeneği. Önce kendi ve yaralıların güvenliğini ön plana çıkartacaksınız. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok kısa ipucu videosu izlemek isterseniz linkini bıraktım. İzleyin mutlaka. Bunlar arkadaşlar çok hap, özetin özeti bilgilerdir ve sınavda kesinlikle çıkar. Soruları ezberlemeyin, mantığını ezberleyin. Bakın kabak, kodlama yaptık. Ondan sonra ilk yardımın amacı, bakın ilaç, ilaç kelimesini görsem bu ilk yardımın zıttıdır. Yani ilk yardımda ilaç olmaz. Bu şekilde kendinize kodlayın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.